Beyin kanaması kafatasının içerisinde bir bölgede oluşan e, kanamaya verilen bir isim. Bu beynin kendi içerisinde olabilir veya zarları arasında oluşabilir. Buna bağlı olarak intraparenkimal kanama, subdural, epidural veya subaraknoid olarak isimlendiriliyorlar. Beynin kendi içerisinde olan kanamalar genellikle hipertansiyona bağlı ve aniden olan kanamalar hastalar ani gelişen baş ağrısı ve bilinç kaybıyla hastaneye getirilirler. Eğer çok çok büyük değilse takip edilirler veya beyin cerrahları tarafından boşaltılabilir. Beyin zarları arasında olan kanamalar, örneğin subaraknoid mesafeye olan kanamalar anevrizma kanamalarıdır. Bu da çok şiddetli baş ağrısıyla hayatındaki en şiddetli baş ağrısı olarak tarifler hastalar hastaneye getirilirler. Mutlaka altında bir anevrizma çıkacaktır ve onun tedavi edilmesi gerekir. Subdural kanamalar daha çok yaşlı hastalarda gelişir. Beynin zayıflaması e, sebebiyle boşlukta yüzen bağlantı damarlarından bir tanesi küçücük yırtılır ve yavaş yavaş kanar. O böyle hızlı belirti vermez. Günler sonra ortaya çıkabilir. Uyuşukluk, yüzde e, asimetri gibi sebeplerle gelinir ve e, yine beyin cerrahları onu küçük bir delik alarak boşaltırlar. Bir de epidural kanama var en dış zarda. Bu çok şiddetli travmalarda, trafik kazalarında olur ve kafa kırıkları eşlik eder. Bunların genelde acil olarak boşaltılması ve o zardaki yırtığın tamir edilmesi gerekir.